Birkaç cümleyle bugünün anısına birkaç cümleyle katkı sunmanızı isterim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade edeyim önce. E, davetiniz için çok e, teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem partim adına. Büyük şehirlerin büyük sorunları olur. O büyük sorunlar da büyük projelerle aşılır. Büyük projeleri gerçekleştirmek için büyük akla ihtiyacı vardır. Akla ihtiyaç vardır. Ee, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın göreve geldiği günden itibaren İstanbul'un e, tıkanan e, yerlerine yaptığı, ulaşım açısından tıkanan bölgelerine yaptığı e, olumlu e, hamleleri e, dikkatle takip ediyoruz ve bundan da memnun oluyoruz. Bütün hizmetlerinde olduğu gibi burada da yanında bulunmaktan e, şeref duyuyorum. İnşallah açılışı da birlikte yaparız. Kanal İstanbul'a vurgu yaptılar. Hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem İYİ Parti olarak Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak Kanal İstanbul'un e, nelere sebep olacağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, sıklıkla dile getiriyoruz. O projenin hayal olmaktan öteye geçeceğini de ben şahsen e, zannetmiyorum. Diler ve umarım ki hem ülkemizin hem İstanbul'umuzun e, geleceğine dair doğru adımların atılması için iktidar sahipleri de e, duyarlılık sergilerler ve bu hayal projesini ortadan kaldırmak e, için gerekli adımları atarlar. Çok teşekkür ediyorum tekrar davetinize efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun şimdiden. Bizim Müsavat Bey'le birlikte attığımız kaynaklar bin yıl sürer. Hiç korkmayın. Çatlamaz patlamaz. Gençliğimiz vardı. Gençliğimiz enerjiye dönüştü. Heyecanımız vardı. Heyecanımız icraatlara dönüştü. Ben Sayın Başkan'a yüzümüzü ağarttığı için öncelikle ekibiyle birlikte çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İstanbul mühim bir mem- memleketin mühim bir ilidir. Dünya için önemlidir. İstanbul sadece Türkiye'ye ait de değildir. İstanbul dünya başkentlerinden en önemlilerinden biridir. Ee, aynı anda eş zamanlı on metro inşaatı yapabilmek iltifat gerektirir. Marifet iltifata tabidir. Gerçekten on altı milyon İstanbullunun bir kesimine değil, bir kısmına değil, çoğuna değil, tamamına dokunan bir büyükşehir belediye başkanımızdan biz de iftihar ediyoruz. Ekibine, yüklenici firmaya, velhasıl emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz hepinize.